Merhabalar, hoş geldiniz. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Fatih Terim basın toplantısıyla birlikteyiz. Sorularınız varsa sizlerle başlayalım. Oğuzhan Ort.
Oğuzhan Milas Haber Ajansı hocam. Galibiyetinizden ötürü tebrik ederim hocam. Bu senenin en uzun ligdeki galibiyet serisini yakaladığınız 4 üst üste 4 galibiyet. İyi bir oyunla kazandınız. Maçın değerlendirmesini alabilir miyim? Bir de bu maçın bitti. Fenerbahçe ile karşılaşacaksınız. Derbi mücadelesi, o maç hakkında neler söylemek istersiniz?
İyi geceler. Teşekkür ederim. Galatasaray verimli ve keyifli bir maçı geride bıraktı. Bu kadar yoğun bir trafikte herhalde böyle bir cümle kurmam çok doğal olsa gerek. Keyifli ve verimli diye. Bugün sevindirici olan oyunu farklı profillerde oynamamız ve oynayabilmemiz bana göre önemliydi. <clears throat> Bundan önce zaman zaman direkt oyun ile ilgili bazı sıkıntılarımız vardı. Bugün bu eksikliğimizi hissetmediğimiz, hissettirmediğimiz bir oyun oldu. Bunu özellikle ikinci devre için söyleyebiliriz. Çünkü ilk yarı aşağı yukarı %73-75'e yakın bir yüzdeyle oynadık. Rakibimize pek top vermedik. Bu zaten bizim oyun stilimiz, oyun anlayışımız. Ayrıca da maçtan evvel zaten bu senaryonun olacağını oyuncularıma ben söylemiştim. Nitekim aynısı da oldu. İkinci devre pas yüzdesi rakibimizdeydi. İlk devre topun yüzdesi bizdeyken 1-0, ikinci yarı rakipteyken 2 gol daha 3-0, hatta daha da farklı olabilirdi. O zaman şöyle bir sonuca varabiliriz. Galatasaray takımı bundan evvel top kendisindeyken tehlikeli bir takımdı. Yani top bizdeyken tehlikeli bir takımdık. Artık top rakipteyken de tehlikeli bir takım olduk diyebiliriz. Açıkçası ilk golde zaten oyunun genelinde bir bek hatası bekliyorduk. Çünkü Ömer Ali'nin esas mevkisinin daha önde olduğunu düşünecek olursak böyle bir şey bekledik zaten.
Ondan sonra oyuna da baktığımızda açıkçası penaltı pozisyonu için bir defa hakem çok iyi bir maç yönetti ama bizim penaltı pozisyonu sanki hani bir şey de demeyeceğim ama arkasına eline değmiş, rakip de yüzünü tutunca herhalde öyle karar verdi ama baktığımızda rakibin 3 tane penaltı dahil isabetli şutu var. Daha da ilginci ikinci yarı hiç isabet yok. Yani Muslera ikinci yarı yere yatmamış. Sonradan Halil de atabilirdi. Henry'nin daha çok pozisyonu var. Daha da farklı olabilirdi ama mesele 3 puan almaktı. Onu aldığımız için mutluyum. Penaltı pozisyonuna gelince son, bizim için önemli olan kalemizden alıp rakip kaleye kadar vermeden götürmek ve orada rakibin müdahalesiyle, hakemin takdiriyle penaltıya gelmesi ki bu benim açımdan, takımın açısından, oyun anlayışımız açısından önemli bir gösterge. Sonuç itibariyle muhakkak eksikliklerimiz var. Ama her gün daha iyiye gideceğimizi düşünüyorum. Yeni katılan arkadaşlarımızla beraber dinamizm ve enerjinin de daha yüksek olacağı inancını taşıyorum. Başka bir şey var mıydı?
Fenerbahçe derbisiyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, hafta sonu derbi oynayacağız. Her maç önemli ama tabii derbiler daha da önemli. Rakip sahada oynamamız veyahut burada oynamamız derbilerde çok da fark etmiyor açıkçası. Seyircili, seyircisiz oynuyoruz hep. Ben takımıma güveniyorum, inanıyorum. Çıkıp her zamanki futbolumuzu daha da mücadele gücü yüksek, inancı yüksek bir şekilde oynayacağız. Soru?
Başka soru var mı? Buyurun.
Ercan Çakar, Anadolu Ajansı. Hocam, transfer dönemi, ara transfer dönemi bitti ve Kadroya katılan yeni oyuncular var. Daha önce istediğiniz isimleri belirtmiştiniz birkaç kez. Bu dönem sizin beklentilerinizi ne kadar karşıladı? Bir de isteyip de alamadığınız oyuncular da oldu tabii, başka yerlere transferleri gerçekleşti. Bunlar için bir değerlendirmeniz olur mu?
Bir transferi daha geride bıraktık. İyisiyle kötüsüyle. Ancak her zaman istekleriniz yerini bulmuyor. Çok da doğal. Her istediğiniz olmuyor. Ayrıca bazı isteklerimizin olmayışına alıştık biz. Orada pek günahımız yok. Ama burada başkanımızdan, Abdurrahim Albayrak'tan, başkanlarımızdan, yönetimimizden övgüyle bahsetmek istiyorum bu konuda. Scout grubumuzdan ve de sportif direktör departmanımızdan hakikaten müthiş bir işbirliği içinde çalıştılar. Ellerinden geleninden fazlasını yaptılar. Gerek ekonomik olarak, gerek mesai olarak kolay değil. Saate karşı, zamana karşı limit, limit aşımı, paranız yok. Gelen gelirler çok az. Bunlar kolay işler değil. <clears throat> Benim verdiğim listenin aşağı yukarı büyük bir bölümü zaten yerine geldi. Gelmeyenlerle ilgili isteyene değil, gelmeyenin için gelmediğini sormak lazım. Onun için